Arkadaşlar herkese hayırlı günler, bol kazançlar. Motosikletimiz Activa S. Tabi bunu gösterdim. Yanlış anladınız direkt. Bu başka bir müşterinin. Şimdi bir video çekmek istiyorum. Şimdi birkaçtır denk geliyor arkadaşlar. Kayışın içi sağlam. Her yeri sağlam. Ama üstü patlamış bunun. Arkadaşlar bunun iki sebebi var. Size şöyle göstereyim bir saniye. Biraz tekim, dükkan dağınık. Kusura bakmayın, hani tek çalışıyorum ben. Videonun altına yorum atan arkadaşlar var. Şimdi bu dişliye kayışın bu tarafı çarpabiliyor arkadaşlar. Bunun nedeni şu. Ya bunun bağlandığı blok tarafında çok oynama meydana geliyor ya da karşı kapağındaki o kapağın içindeki burç aşınıyor, bu aşağıya sarkıyor. Eğer o burçlar sağlamsa, buna gene değiyorsa, burçlar sağlam, blok sağlam, bu da düz duruyor. Ama gene kayış buna çarpıyorsa, yani üst tarafa çarpıyorsa, motosikletle tapa gaz yaptığınız zaman Activa S'lerde genellikle seksen doksan kilometreleri geçince motorda ileri geri anlık bir hareket başlar. Böyle sanki bir şey tutup bırakıyor, tutup bırakıyor. Hızlı bir şekilde ama. İşte o esnada ön varyatörün yanağının en üstüne geliyor bu kayış ve gidecek yeri kalmıyor bunun. Üste çarpıyor, geri iniyor. Üste çarpıyor, geri iniyor ve en son şekil böyle oluyor arkadaşlar. Teli bile çıkmış. Burada direkt bizzat kullanıcının hatası var. Bu motorlarla seksen kilometre hız ideal. Ben yüz basayım, yüz beş basayım, yüz on basayım. Yani yaparız, yüz yirmi de yaptırırız ona bakılırsa Activa ama sağlıklı olmaz. Ama sekseni geçmeyen arkadaşlarda bu tip olaylar kolay kolay olmuyor. Ha, bu demek değildir ki devamlı seksene gidin. Tabii bas, zaman zaman bas, yüz bas ama Allah ne verdiyse tapa gaz sonuna kadar basarsan sonuç böyle oluyor. Bu kayış çöp. Ve bir tane bile çatlağı yok bu kayışın. Bunu bahsetmek istedim. Bunlarda kesici falan yok. Tekrardan hayırlı günler, bol kazançlar.